AKP iktidarı kan kaybetmeye devam ediyor. Area tarafından gerçekleştirilen ankette ilk kez AKP %30'un altına düşerek %29 oranında oy aldı. Gerçekleştirilen anket sonucunda ise halkın %53.3'ünün erken genel seçim istediği görüldü. Anket sonucunda elde edilen veriler siyasi partilerin 14 Mayıs genel seçimlerinde kazandıkları oy oranlarıyla karşılaştırıldı. Buna göre geçerli oylar üzerinden ilk sırayı %32.1 ile CHP aldı. Geçtiğimiz genel seçimlerde %24.4 oy oranıyla ikinci sırada yer alan CHP'nin yükselişi sürüyor. AKP ise oy kaybetmeye devam ediyor. Ankete katılan vatandaşların %29'u AKP cevabını verdi. AKP geçtiğimiz seçimde %35.6 oy oranına sahipti. MHP ise genel seçimlere göre oy oranını %0.3 yükselterek %10.4'lük oy oranına erişti. Seçime Yeşil Sol Parti adıyla giren DEM Parti %8.8 oy almıştı. Ankette ise partinin %9.6'lara ulaştığı görüldü. İyi Parti'nin oy oranı ise %3.6 puan düşerek 6.1 olurken Zafer Partisi'nin de oy oranının iki katından fazlasını kazanarak %5'e yükseldiği görüldü. Yeniden Refah Partisi'nin ise oy oranı %4.3'e çıkarak %1.5 puan yükseldi. Ankette sizce erken genel seçim olmalı mıdır sorusuna %53.3 evet cevabını verdi. Çoğunluğun erken seçim istediği ankette hayır cevabını verenlerin oranı da %41.2 oldu. %5.5 ise fikir belirtmedi. Araştırma vatandaşların başkanlık sisteminden memnun olmadığını da ortaya koydu. Cumhurbaşkanlığı sistemiyle devam etmesi gerektiğini belirtenlerin oranı %35.4 olurken çoğunluk %54.5'te parlamenter sisteme dönüş istedi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %10.1 olarak görüldü. Yüksek enflasyonlar ve sık sık yapılan zamlar halkta Mehmet Şimşek'e yönelik tepkileri de beraberinde getirdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikaların ülkeyi düze çıkarabileceğini belirtenlerin oranı %26.2 oldu. Ülkeyi düze çıkaramayacağını belirtenlerin oranı ise olumlu oy verenleri açık arayla geçerek %61.1 oldu. Fikir belirtmeyenlerin oranı %12.7 oldu.